Türkiye Ermenileri Kadasetli II. Sahak, Yeşilköy Surp Isdepanos Kilisesi'ndeki Kutsal Sunu'ya riyaset etti. Kutsal Sunu'yu yurt dışından ziyarete gelen Üst Rahip Kusan Alcalyan sundu.
18 Eylül 2022 Pazar günü Yeşilköy Surp Isdepanos Kilisesi'ndeki Kutsal Sunu Ayini'ne Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli II. Sahak riyaset etti ve vaaz verdi. Kutsal Sunu'yu yurt dışından ülkemizi ziyarete gelen Üst Rahip Kusan Alcalyan sundu. Diyakos Berc Yeremyan, kıdemli okuyucu Sevan Kıran ve okuyucular Rab'bin sofrasına hizmet ettiler. Rahip Hovagim Seropyan, kilisenin din görevlisi Kıdemli Peder Goryun Fenerciyan, Yeşilköy Kilisesi Vakfı Başkanı Habib Özfuruncu, yöneticiler ve inanlıların hazır bulunduğu ayinde ilahileri Surp Isdepanos Kilisesi Sahak Mesrop Korosu üyeleri seslendirdiler. Diyakos Berc Yeremyan günün İncil okuma parçasını okudu ve kutsal kaseyi getirdi. Rabbin duasının okunmasının ardından Rahip Hovagim Seropyan toplu tövbeyi ettirdi. Haortutyun dağıtımıyla biten kutsal sununun sonunda Kadasetli II. Sahak Ermenice ve Türkçe vaaz verdi. Ermenice vaazında özetle dünya değerlerine göre bilgi, yetenek ve parasal zenginliğin önemsendiğini, oysa asıl zenginliğin Tanrı'yla zenginleşmek olduğunu, dünyasal zenginliğin ölümle son bulduğunu, Tanrı'da zenginleşmenin ise ölümden sonra da gerekli olduğunu belirtti.
İnsanın hayatta en çok istediği şeylerden birisi ışık. Öyle değil mi? Eğer bir organınızı kaybetmek isterseniz ya da zorunda kalsanız hangisini derseniz herhalde en sonuncusu gözleriniz olurdu. İnsan gözlerinin ışığını kaybettiğinde neredeyse dünyanın %90'ını yitirir. Çünkü Jesus da diyor ki bedenin ışığı gözdür. Işık önemli ama ilginç bir şekilde sadece Tanrı bedensel ışık yaratmadı. Ruhsal ışık da var. Onun için dedi İsa, dünyanın ışığı benim. Benim ardımdan gelen karanlıkta kalmaz. Işık aynı zamanda bizim ruhumuz için, aklımız için gereklidir. Dünyadaki en kötü karanlık cehaletin karanlığıdır. Okul ve aile kilisenin yaşandığı yerlerdir. Biz zannediyor musunuz ki burada geldiniz 1,5-2 saatte Hristiyanlığı yaşıyoruz? Yok, Hristiyanlığı yaşamanın yeri bu değil.
Burası şarj olmanın yeri. Telefonunuzu şarj ediyorsunuz, sonra onu kullanıyorsunuz. Bu kilise, bu kilise ayinleri bizim hayatımızı Hristiyanca ve Ermenice yaşayabilmemiz içindir. Buradan aldığımız ışıkla, buradan aldığımız aydınlanmayla hayatımızı evimizde, iş yerimizde, okulumuzda, eş dost ortamında yaşayalım diyedir. Bu yüzden sevgili kardeşlerim, eğitim insan hayatında en önemli şeylerden birisidir. Dünyayı eğitim kurtaracaktır ama doğru eğitim. Bilginin artması değil. Dünyanın baş belası iyi öğrenim görmüş ama iyi eğitilmemiş insanlardır. Bunu anladınız mı? Yani çok iyi şeyleri biliyorlar, her şeyi yapıyorlar ama bilgilerini ölüm aracı olarak kullanıyorlar. Silahlar üretmek için kullanıyorlar. Hastalıklar üretmek için kullanıyorlar. Bilgilerini başkalarını mutsuz etmek için kullanıyorlar. Bilgilerini sadece kendileri zengin olsun diye kullanıyorlar. İnsanlığın baş belası bunlar. Büyük saygı gösteriyoruz bu insanlara. Göstermeyin. Hakları yok saygı duymaya. Evet, dünyayı güzelleştireceğiz, eğitimle güzelleştireceğiz. Ama eğitimdeki bu fırsatları iyi değerlendirmeliyiz. Çünkü eğitim çift yönlü bir kılıçtır. Size dediğim gibi yaşatır ya da öldürür. Eğitim kendisi kibir de getirir. Kendini üstün görmeye de başlar öğrenen kişi, başarılı olan kişi. Ve kendisine hayat veren toplumu unutur. Onun için sevgili kardeşlerim, beni dinleyenler, televizyonlarının başında, Facebook'larının başında beni dinleyenler bu seçimlere katılsınlar. En azından gidip oy kullansınlar. Herhangi bir vakıfta rekabet de yoksa, tek listeyle de giriliyorsa sizin göreviniz o insanlar için gidip oy vermektir. Bu destektir. Doğru, ben yönetime katılamıyorum, aile birliğinde değilim, fakirler kolunda değilim, kadınlar kolunda değilim, hizmet yapamıyorum, iş hayatım çok yoğun. O zaman sen de ondalığınla hizmet edeceksin. Sen de ilgileneceksin. Kiliseni kim yönetiyor? Okulunun müdürü kimdir? Öğretmenler kimlerdir?
Bunlarla ilgileneceksiniz. Okullar açıldı, ilk haftasını tamamladık. Velileri, okulları, yöneticileri bir telaş aldı. 9 aylık bir maraton. 9 ay size neyi hatırlatıyor? Doğumu, değil mi? Öyle ki bu 9 ay boyunca öğrencilerimizin akıllarında doğumlar gerçekleşecek. Bir sene sonra aynı insanlar olmayacaklar. İnsan bedence bir kere doğar ama akılca 1000 kere doğar. Her bilgiden biz doğarız. Öyle ki bu yeni dönemde ben okullarımıza, çalışanlarına, müdürlerine, öğretmenlerine, öğrencilerine ve bütün bunları koruyup himaye eden yönetim kurullarına başarı diliyorum. Tanrı onlarla olsun.
Vaazların ardından Üst Rahip Kusan'ın ailesi ve tüm Rab'de uyuyanlar için ayini ruhani duaları okundu. Daha sonra hep birlikte söylenen Rabbin duası ve Patrik II. Sahak'ın kutsamasıyla tören son buldu.